Size bir soru. Birisi size Türkiye'nin en gizemli yeri neresi diye sorsa, ne cevap verirdiniz? Kuşkusuz ki, Kapadokya diyen insan sayısı çok azdır. Kapadokya'da öyle bir yer var ki, bu yerin gizemi, yapılışı ve içerinde bulunan tarihiyle birçok kişinin ilgi odağı olmuş bir yerdir. Her sene binlerce turisti ağırlayan bu efsane yerin ardındaki gerçeklere gelin hep birlikte bakalım. Hazırsanız başlayalım. Kapadokya'daki bu gizemli yerin adı Derinkuyu Yeraltı Şehri'dir. bin dokuz yüz altmış üç yılında evine tadilat yaptırmak isteyen bir köylü tarafından tesadüfen keşfedilmiş, bin dokuz yüz altmış beş yılında ziyarete açılmıştır. Kesin tarihi bilinmemekle birlikte Derinkuyu'nun Hitit, Roma ve Bizans dönemlerinde kullanıldığı söylenmektedir. Nitekim burada bulunan mermer kartal heykeli Roma, misyoner okulu ve kilise ise Bizans etkisini kanıtlar niteliktedir. İkinci yüzyılda Roma'nın zulmünden kaçan ilk Hristiyanlar, Antakya ve Kayseri üzerinden Kapadokya'ya ulaşarak bölgedeki yeraltı şehirlerini kurmuşlardır. Uzun süreli barınma için inşa edilen bu şehirlerde kilise, ahır, şaraphane, misyoner okulu, su kuyuları, erzak depoları ve havalandırma boruları gibi fiziksel ve toplumsal temel ihtiyaçların karşılanabileceği alanlar bulunmaktadır. Barınma, beslenme, eğitim gibi ihtiyaçlarını karşılayan halk, güvenliklerini de katlar ve alanlar arasına inşa ettiği dar tüneller ve bu tünellere yer yer ekledikleri, herhangi bir tehlike anında tünelin kapanmasını sağlayan büyük taş tekerleklerle sağlamışlardır. Günümüzde sadece sekiz katı temizlenip ziyarete açılmış olan Derinkuyu yeraltı şehrinin tüm katlarının temizlenmesi halinde, şehrin toplam derinliğinin elli metreden seksen beş metreye kadar yükseleceği ve kat sayısının da on iki on üç civarı olacağı öngörülmektedir. Ne zaman yapıldığı kesin olarak saptanamasa da, şehrin tarihinin milattan önce üç bin yıllarına kadar uzandığı tahmin ediliyor. Bazı araştırmacılar tarafından şehrin tarihinin Hititler dönemine dayandığı iddia edilse de, bunu doğrulayacak veriler mevcut değil. Eski adının Malakopi olduğu bilinen Derinkuyu, Kapadokya Krallığı ve Bizans İmparatorluğu gibi birçok medeniyete de ev sahipliği yapmış. Türkler ise bölgeye bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ndan sonra gelmiştir.